Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin'in yönünü konuşacağız. Nereye gidiyor, nasıl hareketler sergileyebilir? Bunları teknik analiz üzerinde anlatmaya çalışacağım dostlar. Teknik analize geçmeden önce tabii ki yine birkaç uyarılarım olacak sizlere. Öncelikle CoinMarketCap'e geçip piyasamıza bir göz atalım arkadaşlar. Hemen CoinMarketCap'e baktığımızda ise market cap'imizin bir trilyon yedi yüz altmış milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominansı ise şu anda yüzde elli iki buçuklarda TradingView verilerine göre. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise kırk sekiz bin iki yüz elli dolar civarlarında işlem görüyor arkadaşlar. Oldukça iyi bir düzeltme yedi. Bitcoin'in önceki hedeflerinde altmış beş bin dolar hedefimiz vardı. altmış beş bin dolar E T H'ına ulaştığı anda tekrardan kendini aşağı doğru salmaya başladı arkadaşlar. Bunlar zaten beklediğimiz hareketlerdi. Bu düzeltmeleri bekliyoruz ve uyarılarımızı da buna göre yapıyoruz arkadaşlar. Bir yatırım aracı sürekli çıkmaz. Sürekli çıkmaz arkadaşlar. Sürekli çıkmayacağını bilmeniz gerekiyor. Bunu algılamanız gerekiyor. Bu yüzden sizlere yatırımlarınızı yaparken bilinçlenmenizi tavsiye ediyorum ve bunu birçok videomda sizlere söylüyorum arkadaşlar. Yani temel analiz, teknik analiz, sermaye yönetimi, risk yönetimi ve psikoloji yönetiminizi yapabilmeniz gerekiyor. Eğer bir coinlerden yüzde yüz, iki x, üç x alıyorsanız veya bir haftada, iki haftada, bir ayda iki x'leri, üç x'leri görüyorsanız karlarınızı almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları geçen videolarımda da sizlere zaten söylüyorum ve bunu uygulayan arkadaşlar da oldukça güzel kazançlar elde ediyor. Gerçekten tebrik ederim o arkadaşları. Bana yazıyorlar, hocam karlarımızı aldık, nakite geçtik, sağ olun var olun diye. Siz de sağ olun var olun arkadaşlar. Burada bilinçlenmek için varız. Gerçekten de güzel hamleler yapıyorsunuz. Görüyorum. Yazıyorsunuz da bana yaptığınız hamleleri. Bazı arkadaşları bilinçlendirebiliyorsak, geliştirebiliyorsak ne mutlu bize arkadaşlar. Bu piyasada eğer paniğe kapılmak istemiyorsanız elinizdeki sermayenin tamamını bu piyasaya girmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunları zaten söylüyoruz. Yine tekrar edelim, yine tekrar edelim. Bir sonraki videolarda da tekrar edelim arkadaşlar. İhtiyacınızın olmayacağı miktarlarla yatırımlarınızı yapmanız gerekiyor ve bunu birçok videomda zaten sizlere anlatıyorum, söylüyorum. Şu anda sermayemizin tamamını yatırım yapacak bir piyasada değiliz arkadaşlar. Boğa sezonunun içerisindeyiz. Boğa sezonu zaten Bitcoin ve altcoin'lere gelmeye başlamıştı ve fiyatlanmalarımız oldukça iyi yapmıştık. Şu anda sermayemin tamamını ben bu piyasaya girsem bu piyasadan kazanç zaten elde edemem arkadaşlar. Kazanç elde edersiniz ama karlarınızı almanız gerekiyor. Edeceğim karları da almazsam E benim burada kaybım kaçınılmaz olacaktır arkadaşlar. O yüzden asıl yatırım, her zaman söylüyorum, ayıda yapılır. Asıl yatırımınızı ayıda yapacaksınız. Bu sezonlarda, bu tarz bullish sezonlarda ise karlarınızla kar almaya bakacaksınız. Şu anda piyasada bulunma amacınız öncelikle piyasayı öğrenmek olsun arkadaşlar. Piyasayı öğrenmeden, balık tutmadan balina tutmaya çalışmayın. Öncelikle balık avlamaya çalışın. Balıklarınızı avlayabilirsiniz. Ondan sonra kademeli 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 yükselirsiniz zaten. Düşen piyasada bile kazandık biz arkadaşlar. iki üç gün öncesine kadar yüzde yüz aldık, iki x aldık, üç x aldık ve karlarını almayan arkadaşlar vardır illaki. Çok büyük bir kısım karlarını almış olsa da karlarını almayan arkadaşlar oluyor. Biz ne kadar anlatsak da oluyorlar. Arkadaşlar açgözlülük endeksinizi dibe vurdurmanız lazım. Eğer bu piyasada zengin olacağım diye var olursanız, zengin olacağım deyip de kimin zengin olduğunu gördünüz, kimi örnek alıyorsunuz bunu bilmiyorum. Bu düşünceyi aklınızdan silin. Bu düşünce size zarar verir. Şu anda bu piyasada bu piyasayı öğrenmek için var olun ve sermayenizi de buna göre ayarlayın. Yani piyasayı öğrenmeye ayarlayın. Bu şekilde strese girmezsiniz, piyasayı öğrenirsiniz, kendinizi geliştirirsiniz, psikolojinizi yönetirsiniz arkadaşlar. Temel analiz öğrenirsiniz, teknik analiz öğrenirsiniz. Emin olun kazancı size paradan daha fazla olacaktır. Önceliğiniz bu piyasada şu anda yeni yatırımcılar için konuşuyorum. Para kazanmak olacaksa kaybınız büyük olacak. Eğer önceliğiniz öğrenmek olacaksa ve ihtiyacınızın olmadığı miktarlarla öğrenme amaçlı yatırımlarınızı yaptıysanız ve bu yatırımınızı da sermayenizi de korumaya çalışıyorsanız kazancınız çok büyük olacak arkadaşlar. Emin olun çok büyük olacak. Şu anda iki bin yirmi bir yılında olmasa bile bir sonraki ayı sezonu ve bir sonraki boğa sezonunda inanılmaz kazançlar sağlayacaksınız. Önceliğiniz bu piyasayı öğrenmek olsun eğer bu piyasadan kazançlı çıkmak istiyorsanız. Risk yönetimini yapamayan arkadaşlar, tepeden alan arkadaşlar illaki stop koymamışlardır. Şu anda terse düşmüşlerdir diye tahmin ediyorum. Terse düşen arkadaşlar panik yapmasına gerek yok. Eğer zaten stoplarınızı koymadıysanız ve terse düştüyseniz bunu, bu zararı zaten kabullenmişsiniz demektir. Piyasanın birdenbire terse dönmesi, birdenbire tekrardan düze çıkması an meselesidir arkadaşlar. Burası kripto piyasası. Ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz. Bizler sadece analiz yaparız. Bu analizler ve tecrübelerimiz dahilinde hareketlerimizi ve bilgilerimizi kullanarak kazançlar elde etmeye çalışırız arkadaşlar. Olay bundan ibarettir. Şunu net bir şekilde söyleyeyim. Tepelerden alım yapmadığım için ve tepelerden alım yapıyorsam da stop koyduğum için kesinlikle bir zararım yok arkadaşlar. Ufak tefek zararlar olabilir. Bu da bir iki coin'de olur. Bu normaldir. Ve riskimi yönetebildiğim için zararı kesebiliyorum arkadaşlar. Bunları sizlerin de yapması gerekiyor. Yani zarar kesme işlemini yapmanız gerekiyor. Risk yönetimini, sermaye yönetiminizi, sermaye yönetimini kesinlikle yapın arkadaşlar. Eğer hiçbir şey bilmeden bu piyasaya çok iyi paralarla girerseniz çok iyi kayıplarınız olur. Risk yönetiminizi yapmazsanız Küçük paralarla girseniz bile kayıplarınız yine büyük olur. Psikoloji yönetimini yapmazsanız bu öncesinde saydığım risk yönetimi ve sermaye yönetimini zaten yapamazsınız. O yüzden psikolojinizi de iyi yönetebilmeniz için tekrardan sermayenizi de ihtiyacınız olmayacağı miktarlarda ayarlamanız gerekiyor ve risk yönetimini de yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Aslında hepsi birbirine bağlıdır. Bu üçü birbirine bağlıdır. Bu üçü birbirinden önemlidir arkadaşlar. O yüzden bunları öğrenin, bunlara göre hareket edin. Gerekirse bu piyasaya girmek için tamamen hazır olduğunuz durumda piyasaya girişlerinizi yapın. Twitter üzerinden bir anket yapmıştım arkadaşlar. Yatırımınız nerede duruyor diye iki üç gün önce yapmıştım bu anketi ve bir gün sürdü. Sizlerin hareketlerini anlayabilmem için bu anketi yaptım arkadaşlar. Ve anladığım kadarıyla çoğunuz altcoin'lerde bulunuyor. E, U S D T ve türevlerini tutan arkadaşlar sayısı da diğer ikisinden öncelikli. Aslında bu çok güzel bir şey. Çünkü kar almayı bilmeniz ve U S D T veya türevlerinde tutabilmeniz gerçekten sizin iyi bir yatırımcı olduğunuzu gösterir arkadaşlar. Eğer bir sepet oluşturuyorsanız veya bir coin'e giriş yapıyorsanız, tüm paranızla giriyorsanız zaten bu bir yanlıştır. Çoğu kişi ben öyle yaptığını düşünüyorum. Yani U S D T tutmadığını düşünüyorum cüzdanında. Ama biz birçok videomuzda ve önerilerimizde bunu söylüyoruz arkadaşlar. Karlarınızı alın, kar almayı bilin. Kar almazsanız zarar edersiniz. Zarar etmeniz kaçınılmaz olur. Çünkü üç x yaparsa, beş x yaparsa kar almazsan bunun düşüşü olacaktır. Zarar edeceksin. Kardan zarar da olsa zarar edersin. O yüzden U S D T'de U S D T miktarlarınızı biriktirmeye önem gösterin arkadaşlar. Bu da bizim videolarımızda yapmış olduğumuz öneriler zaten arkadaşlar. Bu şekilde devam edin. Gerçekten bu şekilde devam ettiğiniz sürece piyasayı çok güzel öğreneceksiniz. Kar yapanlar, karda olanlar kar almaya devam etsinler. U S D T biriktirmeye devam etsinler. Bu piyasayı arkadaşlar ne kadar az kayıpla öğrenirseniz veya kazançlarla bu piyasayı bitirebilirseniz, yani bir sonraki ayı sezonuna kadar bu kazançlarla bu piyasayı geçirebilirseniz gerçekten muhteşem bir şey olur sizler için arkadaşlar. Çünkü çoğunuz yeni yatırımcısınız. Şu anda yeni yatırımcılara sesleniyorum buradan. O yüzden açgözlülük endeksinizi minimuma indirin. Şu anda zaten açgözlülük endeksi yüzde elli beşlere düşmüş durumda. yüzde yetmiş beşe seksenlere kadar çıkmıştı. Bu Doge videolarını çekmeden önce sizlere orada da uyarılarımı yaptım arkadaşlar. Yani kar almayı bileceksiniz, bilmiyorsanız zarar edersiniz diye çok sert bir şekilde uyardım. E tabi bunu bile yanlış anlayan insanlar oluyor. Hemen tepki vermeye başlıyorlar. Zannediyorlar ki uçacak, kaçacak, bu piyasa sürekli çıkacak. Uyardığımızda da tepki görüyoruz. Ondan sonra piyasa terse dönüyor, ağlamaya başlıyor. Karını niye almıyorsun arkadaş? Niye almıyorsun? Alacaksın yani. üç x yapmışsın, dört x yapmışsın, kar al dediğimde tepki gösteriyorsun. Keza bizim bahsettiğimiz altcoin'lerde de aynı şekilde otuz x yaptığımız oldu, yirmi x yaptığımız oldu, on x yaptığımız oldu, üç x yaptığımız oldu, iki x yaptığımız oldu, yüzde yüz yaptığımız oldu. Kar almayan arkadaşlar var. Kar alanlar zaten mutlu mesut şu anda yaşıyorlar. Ama kar almayanlar Bu piyasada ne yapacağını şu anda bilemiyor ve oraya buraya saldırmaya devam ediyorlar. Twitter üzerinden bu ve bu tarz anketlere devam edeceğim arkadaşlar. Twitter hesabımı takip etmeyen ve diğer sosyal medya hesaplarımı takip etmek isteyen arkadaşlar bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirler. Şimdi geçelim Bitcoin'in teknik analizi incelemesine arkadaşlar. Bitcoin için bir trend çizgimiz vardı. Bu trend çizgimizi aşağı yönlü kırmaya çalıştı arkadaşlar dün ve bugün için. İğnelese de kırması biraz zor oldu ama şu anda bir mum kapatmış oldu buradaki trend çizgimizin altında. Bu bizim için olumlu bir şey değil arkadaşlar. Olumsuz bir şey. Çünkü yönünü bir iki mumla daha onaylarsa aşağı doğru gideceği anlamına gelir. Kesinlikle garanti diye bir şey yok. Tekrardan bir iki mum açtıktan sonra yukarıda fırlatabilirler. Yani bakarsanız biri olumlu haber gelir. Yüksek bir kurumsal alım gelir. Piyasa birdenbire tekrardan yeşillenir. Bunun hiçbir şekilde garantisi yok arkadaşlar. Ama olasılıkları sizlere anlatıyorum. Bir iki mumla da altında kaldığını onaylarsa trend çizgisinin tekrardan hedefi kırk yedi bin dolar olacaktır. kırk yedi binin de altına sarkar ise hedefi kırk dört bin dolar. Burası güçlü bir destek noktası arkadaşlar. kırk dört bin dolar. kırk dört bin doların altına sarkar ise kırk bir bin dolara gelecektir arkadaşlar. Aslında güçlü destek noktalarımızdan biri de kırk bir bin dolar seviyeleri arkadaşlar. Oldukça güçlü. Buralarda görebiliyorsunuz zaten. Oldukça güçlü bir destek noktamız. Alacağı ilk tepki eğer kırk yedi binin altında kalırsa kırk dört binden. kırk dört binden bir tepki alır. Tekrardan yukarı doğru gitmeye devam edebilir. Ama tepkiyi alamazsa ve piyasa olumsuzluklarına devam ederse bu sefer kırk dördün altı kırk bir bin olacak arkadaşlar. kırk bir binin altını düşünmek istemiyorum. kırk bir binden tepki gelecektir diye düşünüyorum. En kötü kırk dört veya kırk birden ciddi tepkiler alacaktır diye düşünüyorum. Eğer kırk yedinin altına sarkar ise. kırk yediyi kıramaz ise zaten sıkıntı yok. Buradan tekrardan yukarı doğru gitmeye devam edebilir arkadaşlar. Şu anda trend çizgimizin altına bir mum kapatmış durumda. Ama trend çizgimizin üzerine tekrardan hızlı bir şekilde çıkma ihtimali de yüksek. altmış beş bin dolar E T H'ına geldiğinde tekrardan bir düzeltme bekliyorduk. Bu düzeltmeleri oldukça sert yedik arkadaşlar. Çünkü Amerika'dan gelen olumsuz haberler de oldu. Onlar da fiyata etki ediyor tabii ki. Ama bu piyasada bilinçli hareket eden için bu piyasanın düşmesinden de çıkmasından da kazanç elde edilebilir. Mesela ben sermayemin yüzde kırkını şu anda nakitte tutuyorum. Çünkü neden? Karlarımı aldım arkadaşlar. Sermayemin yüzde kırkı nakite geçmiş oldu. E ben bu piyasanın düşmesinden de kazanıyorum, çıkmasından da kazanıyorum. E sizlerin de bu ve bu tarz hareketleri yapmanız gerekiyor. Hemen olmayacaktır. O yüzden söylüyorum, piyasayı öğrenmek için piyasada var olun. Piyasayı öğrendikten sonra ise tekrardan zaten hamlelerinizde kaldığınız yerden yapmaya devam edeceksiniz. Benim yüzde yüz coinlerde olacağım planım da belli. Hangi aralıklarda, hangi şeylerde yüzde yüz coinlerdeyim. Ondan sonra bu ve bu tarz piyasada ise yüzde kaçını nakite, tekrardan karlarımla nakite geçiyorum. Bu plan da belli ve yüzde yüz nakite geçeceğim. Plan da belli arkadaşlar. Bunların hepsi planlı, programlı. O yüzden sizler de bu piyasada bilinçlenip planlarınızı, programlarınızı yapmanız gerekiyor. Piyasayı iyi analiz etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Piyasayı iyi analiz ederseniz, piyasanın hareketlerini öğrenirseniz zaten kendiliğinden gelecektir gerisi. Karlarını alıp U S D T biriktirmeye başlayan arkadaşlar, zaten U S D T'leri birikmiş olan arkadaşlar panik yapmalarına gerek yok. Piyasa iner çıkar, bu normaldir. Piyasanın çıkışı gibi arkadaşlar, inişi de olacaktır. Bu gayet normal hareketler bunlar. Yani sürekli çıkmaz, yüz bine çıksın, iki yüz bine çıksın, ondan sonra üç yüz bine çıksın. Yani böyle bir şey kimse bekleyemez. Saçma olur. İlla ki zaten düşüşleri olacaktır piyasanın. B T C dominans seviyesi de şu anda yavaş yavaş yükselmeye başlamış durumda. Hala yüzde elli iki seviyelerinde. Yani yüzde elli iki seviyesi zaten daha önceden de bahsetmiştim. Çok kritik bir seviye arkadaşlar. Buradan yüzde elli ikiden tekrardan yukarı doğru atma, tepki alma ihtimali var B T C dominans seviyesinin. O yüzden buna göre de hazırlıklı olmanız gerekiyor. Son olarak toparlamak gerekirse arkadaşlar, B T C'nin kırk yedide gerçekten güçlü bir destek noktası olduğunu görüyoruz. kırk dört içinde güçlü bir destek noktası olduğunu görüyoruz. kırk bir bin içinde güçlü bir destek olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aslında bu üç destek noktası bizim için çok önemli destek noktaları. O yüzden bu kısımları almak istedim. Eğer bu kısımları da teker teker hızlı bir şekilde geçmeye devam ederse piyasada o zaman bir karamsarlık oluşabilir arkadaşlar. Bizim için önemli destek noktaları şu an için bu üç destek noktamızdır. Bu üç destek noktasını zaten kıramadığı sürece yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Şu anda kırk yedi bin destek noktamızı kırabilmiş değil. Kırması da öyle kolay olmayacaktır. Eğer kırabilirse zaten piyasada olumsuz haberler gelmeye devam ediyor demektir. Şu an için tersli olan arkadaşların panik yapmasına gerek yok. Burada destek ve dirençlerimizi takip etmesinde fayda var arkadaşlar. Zaten tepelerden alıyorsanız stoplarınızı koymak zorundasınız. Bunu size her zaman söylüyorum. Altcoin'lerde veya Bitcoin olsun, Ethereum olsun fark etmez. Tepelerden alıyorsan, ki boğa sezonundayız şu anda, tepelerden alıyorsan stopunu koyacaksın. Çünkü hızlı çıkar, hızlı iner. Bunlara yakalanmak istemiyorsan stop hayat kurtarır. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.